Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için niyet ettim. Fal kapattım. Sizler de dileğinizi tutup falınızı dinleyebilirsiniz. Ama öncelikle sizden ricam kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimlerimi açmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum ve falınıza geçiyorum.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü fal yorumlarıma başlıyorum. Bakalım bugünkü falımızda neler çıkmış. Gördüğünüz gibi hanenin içerisine ay doğmuş. İncecik bir hilal. Ama üzgün bir surat ifadesini görüyorum. Çok üzgün ve çok da sıkıntılar içerisinde. Ama endişelenmesin, o sıkıntılar ağır ağır da olsa gidiyor. Gördüğünüz gibi iki kişi bir olup partnerinizle, eşinizle sıkıntıları ayak altı yapıp tepeye çıkacaksınız. Çünkü 4 vade sonra çok güzel bir gelişme olacak hayatınızda. Mutlu bir gelişme ve sizi huzur içerisinde rahatlatan bir gelişme olacak. 4 vade sonra. Çok fazla bir zaman yok. Siyahlıktan beyazlığa dönüşler yapacaksınız. Güzel bir haberiniz var iki kişiyle ilgili. Bu işle ilgili olsa gerek. Çünkü dışarıda çıkmış. İki insan bir olup siz de üçüncü kişi olaraktan güzel bir projeye, güzel bir şeye adım atacaksınız. Bu adımınız size bereketli ve bolluk içerisinde olacak gözüküyor. Çünkü iş hayatınızda yenilikler var. Bir üst seviye var ve çok da güzel rahatlamalar var. Çünkü güzel büyük bir kapı açılıyor. Bakın devamına bakın, bembeyaz, kocaman bembeyaz bir şey. Bu da parlak bir dönem demektir sizin için. Siyahlıkları gördüğünüz gibi atıyorsunuz ve temize çıkacaksınız. Özellikle 3 kişi birlikte çıkıyorsunuz temize. Anahtar çıkmış. Anahtarla ilgili her neyse, araba, ev, dükkan, böyle bu tarz şeyler. Güzel bir şeyiniz olacak. Ne zaman derseniz 7 rakamı çıkmış, 7 vade sonra. Kafanızda istediğiniz, canlandırdığınız bu neyse bu gerçekleşecek ve bunun sevincini yaşayacaksınız gözüküyor. Görüyorsunuz, kuşu görüyorsunuz, ağzında tertemiz bir olay, tertemiz bir haber ve bu haber sizi yükseltecek. Maddi konuda yükseltecek. Çünkü maddi açıdan ferahlayacağınız güzel zamanlar olacak. Böyle sırtınızı koltuğa yaslayıp rahat bir şekilde kazanç elde edeceksiniz. Böyle bir görüntü var.
Çünkü büyük bir para gözüküyor. Bu para zahmetsiz bir para. Yani miras gibi ya da şans oyunlarından gibi. Böyle bir para gözüküyor size yakın geleceğinizde. 7 vade var. 7 vade sonra ve bunun keyfini çıkaracaksınız gözüküyor. Bir de hamile çıkmış. Hamile olan kişinin oğlu olacak gözüküyor bakın tam şurada. Bu sizi yakından ilgilendiriyor ki sizin falınıza çıkmış çünkü. Tertemiz bir şekilde, yalnız dikkat edin, gözler var. Bir tarafınız sıkıntılı insanlarla dolu. Çekemeyen, haset, kötü niyetli insanlar bunlar kimse. Siz bunun sanki bilincindesiniz gibi duruyor. Ama daha da çok anlayacaksınız kim olduklarını, ona göre gardınızı, kendinizi koruyacaksınız o insanlardan. Çünkü gözleri o kadar kötü ki hemen etkileniyorsunuz. O yüzden de bir şekilde kendinizi koruma altına alacaksınız onlardan. Evet. Böyle bir görüntü var. Bir hane de var, çok karışık içerisinde, sıkıntı içerisinde sizden yardım isteyecekler. İki tane iki katlı ev mi, dubleks mi bunu tam çözemedim ama çok güzel. Yakın geleceğinizde güzel evle ilgili çok güzel bir gelişme olacak. Ya ev değiştireceksiniz, kendi şahsı eviniz olabilir, kira olabilir ama ev değişimi var. Güzel ama çok güzel. Sizi rahatlatacak şekilde ya da yeni ev alacaksınız. Ama bu ev ya iki katlı ya ikinci kat ya da dubleks. Çünkü iki gözüküyor. İki bölmeli gözüküyor. Ve sizi rahatlatacak, keyif alacağınız bir gelişme olacak. Çünkü kalben istediğiniz iki tane niyetiniz var. Bu niyetiniz de gerçekleşecek gözüküyor. O kadar ki ferah çıkmış, aydınlık çıkmış. Sanki böyle tavuk yumurtaya yatmış. Bunun yumurtlamasını bekliyorsunuz gibi bir şey var. Yani küçük bir yatırım yapıp da ya da küçük bir şey yapıp da onun çoğalmasını bekliyorsunuz ve beklentileriniz de olacak gözüküyor. Çünkü o ne yaptıysanız, her ne yapmak istiyorsanız bu yaptığınız şeyin gelirini elde edeceksiniz. Bu da sizi rahatlatacak ve ferahlatacak gözüküyor. Özellikle yapılı, hafif kilolu bir bayana, esmer bir bayana dikkat edin. Yalan söyleyecek. Sizden bir şeyler bekleyecek ama siz buna bir şekilde taviz vermeyeceksiniz gözüküyor. Çünkü yalanı hemen çıkacak ortaya. O yüzden güvenmeyeceksiniz ve ona yardımcı olmayacaksınız. Tertemiz uzun yolunuz var bakın. Tertemiz uzun yol, açık yol ve aydınlık yol. Bu bereketli nasip yolu demektir. Ve çok güzel nasipler yoldan gelecek size. İlk önce telefon görüşmesi, sonra yüz yüze görüşme, sonra da nasip alacaksınız gözüküyor. Bu nasipler o kadar güçlü ki 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişiyi kapsıyor. Yani 6 kişi faydalanacaksınız bu nasiplerden.
Çok da güzel rahat edeceksiniz gözüküyor. Özellikle inatçı biri var karşınızda, ayak diretiyor. Ama siz onun inadını kıracaksınız. Çok da güzel başarılı olacaksınız bu konuda. Çünkü bir şey var, güzel bir şey. Bunu alacaksınız elinize. Siz alacaksınız. Yani o size düşecek, öyle diyeyim. 3 vade sonra da çok güzel iki kişi sevineceksiniz. O kadar güzel seviniyorsunuz ki sıkıntılarınızı unutacaksınız. O kadar güzel sevinçli olayınızı yakın zamanda yaşayacaksınız. Hem de çok fazla da uzun uzun zamanları yok. 3 rakamına dikkat edin. Sizin uğurlu sayınız. 3 rakamı çıkmış, 7 rakamı çıkmış. Bunlar kafanızda tutun. Bunlar size uğur getirecek, bereket getirecek gözüküyor. Böyle bir görüntü de var. Telefon görüşmesi aydınlıklı aydınlıklı güzel haberler alacaksınız. Ve bu haberler size bereketli olacak, bereketlendirecek. Sanki kar elde edeceksiniz. Öyle bir haberler. İşle ilgili de olabilir. Çünkü bereket var sonuçunda. Ve fincanın alt tabağına bakar mısınız? İçinize akıtıyorsunuz gözyaşınızı. Çok fazla belli ettirmiyorsunuz ama şöyle diyeyim. Aydınlık ortadan açılıyor. Yani hanenizden açılacak aydınlık. Eşinizle, partnerinizle aranızdaki sıkıntılar gidecek. Sonra çok güzel nasipler gelecek. Yalnız çevrenizdeki yılanlara nazaran çok güzel büyük başarı elde edeceksiniz. Çekemeyen insanlar diyorum, düşman diyorum yılanlara. Gördüğünüz gibi kumrallı, esmerli yılanlar var. Etrafı sarmış sarmış durmuş ama hiçbir şey yapamıyorlar. Size hiçbir zarar, hiçbir sıkıntı veremiyorlar. Siz tam tersi onların inadına sanki daha iyi yükseleceksiniz. Daha da yükseleceksiniz, ferahlayacaksınız. Çünkü güneşin yansıması hanenizin ortasına parlıyor ve sıkıntı görmeyeceksiniz. Tam tersi hem bolluk hem bereketlik hem ferahlık olacak hayatınızda ve sevinç gözyaşısı var. Sevineceğiniz iki tane olayı peş peşe yaşayacaksınız. Aralarında beşer vade var ama olduğu zaman da çok ferahlayacaksınız. Çünkü bir şey sizin için uzamış da uzamış, artık sıkıntı vermiş yani. O uzayan şey sonuçlanacak. Siz de ferahlayacaksınız. Çünkü neticelenecek sonuçta. Ve siz de rahatlayacaksınız ve çok çok da temize çıkacaksınız. O şekil çıkmış fincanınızda. Ve çok da güzel aydınlıklı iki tane göz aydınlığınız var. Tertemiz bir şekilde. Bugünkü fal serimin sonuna geldim arkadaşlar. Fal yorumlarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup gönderilerimi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Buradan size taş enerjilerimi gönderiyorum ki her şey dilediğiniz gibi olsun, mutlu olun, huzurlu, sağlıklı olun. Yarın görüşmek umuduyla her şey güzel gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun.